Analitik düzlemde doğruları teğet olan ve merkezi x eşittir 4 doğrusu üzerinde bulunan çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Verilen doğruları çizdiğimizde bu iki doğrunun x ve y'nin katsayıları aynı olduğundan paralel olduğu görülmektedir. Bu çember paralel doğrulara teğet olacağından ve merkezi de x eşittir 4 doğrusu üzerinde olduğundan dolayı merkezinin apsisi 4 birim olacaktır. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık çemberin çapını verecektir. 2R eşittir sabit sayıların farkı eksi 5 eksi 5'in mutlak değeri bölü 3 ve eksi 4'ün kareleri toplamının karekökü olacağından buradan 10 bölü 5 eşittir 2. 2R 2 ise R eşittir 1 olacaktır. Çemberin merkezinin apsisi 4 olduğundan x eksi 4'ün karesiyle başlayacaktır. Dolayısıyla bunlar olamaz. Yarıçapta 1 olduğundan çemberin yarıçapının 1 olduğu sadece A seçeneğinde görülmektedir. Dolayısıyla A seçeneği olabilir.